Ee, hocam siz diyordunuz ki bize bir Kur'an yeter. Diyordunuz diyordunuz otuz cilt meal yazdınız. Hayır olsun inşallah. Neden otuz cilt?
otuz cilt tefsir yazdım.
Ha tefsir, evet tefsir yazdım.
Evet, meal.
Meal kitabı başka, o benim önümde, özür diliyorum.
Evet, meal kısmı bu. Bu tefsir. E, ben de bir sevincimi ifade edeyim kardeşlerime. E, ben profesör olduğumda e, Cansu iki bin sekiz yılında profesör oldum.
Hı hı. Meal kitabı elimde.
E, o gün bugündür, yani on altı yıl bitti, on yedinci yıldayım. O gün tefsir yazmaya başlamıştım ki profesörlük ünvanıyla e, bu ünvan bana yeter deyip de e, bütün meşguliyetleri bırakmayayım. <laughs> Artık jürisi Allah olan e, bir makama görevimi yerine getireyim diye tefsir yazmaya başladım. Önce kısa surelerden, namazda okunan duhadan aşağı iki surelerden başladım. Sonra işte yirmi dokuz ve otuzuncu cüzlerin tefsirini yaptım. Geri dönüşleri dinledikçe bunun aslında bütün Kur'an-ı Kerim'i içerecek şekilde tefsirini e, yapmamın iyi bir iş olduğunu e, düşündüm <laughs> ve bu uğurda yolculuğumu sürdürdüm. Yani iki bin sekizden bu yana e, hani <clears throat> bir övünç olarak söylemeyeyim ama gece gündüz on on altı yıl bu kitapla uğraştım. Bu kitabı doğru yazabileyim diye çok emek sarf ettim. Buna Allah şahittir. E, dünyevi hiçbir beklenti içerisine girmedim. Hala daha öyle bir beklentim yok. <laughs> E, biz on yılı aşkındır seninle programlar yapıyoruz. E, tam da bu tefsirin basımı birkaç gün önce tamamlandı. E, ben de dedim ki ne güzel bir tevafuk. E, ben yıllardır Kur'an'ın prensiplerini onunla birlikte anlattığım için bu ne güzel ki Cansu'nun programına denk geldi. Allah öyle bir imkan lütfetti. Bunu burada senin yanında görmekten de derin huzur duydum, ifade etmek isteyeyim.
Ay hocam çok sağ olun, çok duygulanırım şu an ben. <laughs> Çok çok e, ağır bir cümle söylediniz. Çok sağ olun.
Ben benim kadar senin de sevindiğini düşünüyorum. Gerçekten biliyorsun benim bu uğurdaki emeklerim neydi, nasıldı filan.
Hı hı.
Elhamdülillah bitirdik. Şimdi <clears throat> umarım istifade edeni çok olsun diye ben her gece sabaha kadar çalışır, e, yatmadan önce sabah namazını kılarım. Yatmadan önce bir secde yapardım. Derdim ki ya Rabbi, ben bu kitabı yazmaya, bitirmeye gayret ediyorum. Eğer bir kişinin olsun kalbine dokunabileceksem, eğer bir kişinin olsun Kur'an'ı sevmesini sağlayabileceksem, bir kişi olsun bu kitabı okuduğu için sana muhabbette zirveleri yakalayabilecekse, bir gönüle daha dokunabileceksek, bu kitabın hazırlanmasını bana nasip eyle ve bunun basılmasını bana lütfeyle diye çok dua ettim. on altı yıldır Bu duayı hemen hemen her gece secdede yaptım. Ve Rabbim lütfetti. Şükürler olsun, hamdolsun. Bu kitabı bu hale getirdik. Şunu ifade edeyim. Hiçbir ticari beklenti içerisinde nice ki ömrüm oldu bir beklentim olmadı. Ne televizyon programlarından, ne verdiğim konferanslardan, ne kitap yazmalarımdan hiçbir dünyevi bir beklenti içerisine girmedim. Ben bunların karşılığını Rabbimden alacağım. İnşallah cennetlik olursam umarım orada Rabbim bana bu emeklerimin karşılığını fazlasıyla verecektir. Duam ve niyazım odur. Ee, tabii zaman zaman söyler e, idik. İşte Kur'an yeter. Kardeşim Kur'an yetmiyor mu? Kur'an e, sizi siz ne ara Kur'an'ı bitirdiniz de hani başka şeylerle uğraşıyorsunuz filan diye. Bunu böyle hep yanlış anlardı insanlar. Ben o sözlerimi şu iki ayeti merkeze alarak söyledim. Söylüyorum. Hı hı. Söyleyeceğim de. Yıllardır söyledim. Gene söylüyorum. Söyleyeceğim de nice ki ömrüm var. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de şöyle iki tane ayeti var Cansu. Bir tanesi Kehf suresinin yüz dokuzuncu ayeti. Bir tanesi de Lokman suresi yirmi yedinci ayet. Bu iki ayette Rabbimiz buyuruyor ki, ikisini bir anda düşünerek mealini vermek istiyorum. Buyuruyor ki Yüce Allah, de ki yeryüzündeki bütün ağaçlar kalem olsa, deniz ve onu destekleyecek yedi deniz daha mürekkep olsa, ağaçlar da mürekkepler de tükenir, Allah'ın kelimeleri tükenmez diyor. Şimdi bana niye başka şeyler okumuyorsun diyenlere diyorum ki, siz Kehf suresi yüz dokuzuncu ayetten haberdar mısınız? Siz Lokman suresi yirmi yedinci ayeti biliyor musunuz? Hiç okudunuz mu? Allah'ın bitmez dediği kelamını, kelimelerini siz ne ara bitirdiniz? Ne zaman başladınız da bitirdiniz de bu kitabı kitaplardan bir kitap ya da bir kitabın bölümlerinden bir bölüm haline ne zaman getirdiniz? Ben Allah'ın kitabıyla e, hayatımı anlamlı kılmaya gayret eden bir yolculuk <laughs> yapıyorum. Bu kitap tabii kendisi bir cilt. Yani altı bin iki yüz otuz altı ayet. Yani altı yüz dört sayfa bu e, yazı hattına göre. Ben bunu otuz cilt halinde niye böyle yazdım? Bunun birkaç tane sebebi var. Bir defa şunu söyleyeyim. Tevbe suresi kırkıncı ayette Allahu Teala buyuruyor ki ve kelimetullahi hiyel ulya. Allah'ın kelamı, kelimeleri var ya, gerçek yüce olan bunlardır diyor. Yani Kur'an herhangi bir beşerin yazdığı bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim herhangi bir makale değildir. Kur'an-ı Kerim'in bir meseleyi ele almada bir takım metodik özellikleri var. Bu özellikleri bilmeyenler bir ciltken ne oldu da otuz cilt yazdın diye böyle bir takım sözler söylüyorlar. Belli belli çevreler, yani öyle çok da büyük bir şey değil de belli yerden, belli merkezden idare edildikleri, sevk edildikleri anlaşılan insanlar. Kardeşim bakın, Kur'an-ı Kerim Zümer suresi yirmi üçüncü ayette Rabbimizin beyanıyla buyuruyor ki Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben. Allah sözün en güzelini işte bu kitap olarak indirmiştir. Bu kitap bir takım özellikleri olan kitaptır. Nedir? Bir, bu kitap müteşabih bir kitaptır. Yani ayetleri birbiriyle benzeşen kitaptır. Bir. İki, bu kitap mesani bir kitaptır. Aynı ayette Zümer suresi yirmi üçüncü ayette geçiyor. Mesani bir kitaptır. Yani konuları e, zıttıyla ele alır, karşıtıyla ele alır. Bir konu varsa önünde sonunda bir yerde başka bir yerde o konuyla ilgili farklı bilgiler vardır. Mesanidir. Bu kitapta simetrik anlatımlar vardır. Bu kitapta ayetlerin birbirine böyle bağı olan anlam irtibatları vardır.
Vurgular vardır, tekrarlar vardır.
Vurgular vardır, tekrarlar var, evet.
E, anlamı olmayan kelimelerle başlangıçlar vardır.
E, mukatta harfi dediğimiz anlamı açık olmayan e, ama mutlaka anlamı mutlaka bir çeşit bulunan hı hı.
Evet.
kelimeler vardır. Onların anlamı nedir? Metnin, surenin içiyle o harflerin bağlantısı nedir? E, hangi ayet hangi ayetle ilgilidir? Ayetlerin birbiriyle bağını kardeşlerim eğer bilseler mesela bu soruyu sormayacaklar. Kur'an-ı Kerim'de işte çok anlamlılık diye bir mesele vardır. Yani bir kelime her yerde aynı anlamı vermez. Farklı yerlerde farklı anlamlar verir. Bağlam o onu belirler
Mesela bugünkü konumuzda berzah alemi olarak meselede iki yerde berzah, bir tatlı su meselesiyle tuzlu sunun karışmasında, bir yerde de kabirdeki berzah gibi.
gibi. Ne? Evet, bir de öyle.
Evet.
Mesela e, engel anlamı ortak ama bağlam hangi engel olduğunu belirler. E, işte ruh mesela Kur'an'da üç dört değişik anlamda kullanılıyor. Ama ben şu Kur'an okuyan diye bir uygulama e, yapmıştık yıllar önce.
O da ücretsiz bu arada.
Orada tabii her telefona indirilebilen bir uygulama. Ben e, <laughs> orada da gösterdim hani benzer ayetler, benzer mesajlar. Bu ayet filanca ayetlerle okunmalıdır diye ortaya koyduğum yüzlerce şu mealin dipnotları var. Bu mealde ben yaklaşık altı bin tane dipnot düştüm. Hangi ayet hangi ayetle okunmalıdır? Çünkü Furkan suresinin otuz ikinci ayetinde Rabbimiz en güzel tefsiri kendisinin yaptığını söylüyor. Dolayısıyla biz tefsir yapmadık. Tefsir bizim işimiz değil. Tefsiri kullar yapamaz. Tefsiri Allah yapmıştır. Ayetleri kendisi açıklamıştır. Fakat hangi ayeti hangi ayetle açıkladığını kendisi söylemedi. Onu biz buluyoruz. Peygamberimiz Fatiha suresi yedinci ayeti açıklarken demiş ki bunun açılımı Nisa suresi altmış dokuzdadır. Mesela En'am suresi seksen ikinci ayeti okuyunca sahabilerin sorusu üzerine buradaki zulüm sizin anladığınız zulüm değildir, bu şirktir deyip Lokman suresi on üçüncü ayeti okumuştur vesaire. Biz burada Kur'an'ın Kur'an'la tefsirine dair bir metot takip ettik. Onun için her ayet başka hangi ayetlerle birlikte okunursa Kur'an mesajı anlaşılırı ortaya koymaya gayret ettik. Yeri geldi Peygamberimizin hadislerine, Kur'an'a uygun olduğunu Kur'an'la test ettiğimiz hadislerine müracaat ettim. Yeri geldi yıllar, asırlar öncesindeki müfessirlerin görüşlerine itibar ettim. Dolayısıyla benim Kur'an yolculuğumda <laughs> e, bir peygamber metodunu ortaya koyan, Peygamberimizin yaptığı bir metodu Kur'an'ı anlamada vazgeçilmez kabul eden bir yolculuk yaptım. Eski alimlerden de yoğun bir şekilde istifade ettiğimi kardeşlerim elbette göreceklerdir. Bu arada Ramazan ayının içerisinde bunu da aynı telefon uygulamamıza yükleyeceğiz hı hı. Ve bedava kardeşlerim istediği an bizim tefsirimize ulaşabilecektir. Kardeşlerim, gördükleri hatalar varsa o hataları bana bildirsinler. Ben bunun ikinci baskısında hataları düzeltmeye e, canımla varım ve e, kim beni bir konuda ikna eder, bir hatamı bana söyler de doğrusunu e, bana işaret ederse ona şimdiden teşekkür etmeyi de canıma minnet sayarım. E, bu itibarla kardeşlerim e, ne olur e, varsa hata, hatanın benim olduğumu olduğunu bilsinler.
Pekala.
E, doğrular Rabbimize aittir. Ben onun kitabını anlamaya gayret eden bir çalışma ortaya koydum. İkinci baskısı olmayan tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Geri kalan her kitabın ikinci, on ikinci, yüz ikinci baskısı da olur. Yapıcı eleştiriler kitabı tamamlayan unsurlardır diyerek ön sözümü bitiriyorum.
Evet. Evet.
Böylece kardeşlerimin bu noktada e, gerçek anlamda meselenin bundan ibaret olduğunu bilsinler isterim.
Evet, olgun eleştiri çok kıymetli. Hocam e, hayırlı uğurlu olsun tekrar.